Survivor sunucu Murat Ceylan üç haftalık bedelli askerliğini Erzincan'da yaptı. Terhis olduktan sonra sosyal medya hesabından koğuş videosunu paylaşan Ceylan hakkında emre itaatsizlik davası açıldı. Ünlü sunucunun üç aydan iki seneye kadar hapis cezasına çarptırılması istendi. Erzincan'da Aralık ayında bedelli askerlik yapan Murat Ceylan Avatani görevi sırasında askeri ceza kanununa göre emre itaatsizlik suçundan üç aydan iki seneye kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı iddianamede. Erzincan'da üç Ordu Havan ve Topçu Eğitim Tugay Komutanlığı emrinde vatani görevini yapan Ceylan İ N. Terhis olduktan iki gün sonra yirmi üç Aralık iki bin on dokuz tarihinde sosyal medya hesabından çeşitli paylaşımlar yaptığının tespit edilmesi ve bu paylaşımların savcılığa bildirilmesi üzerine soruşturmaya başlandığı belirtildi. Yürütülen soruşturmada Murat Ceylan İ N sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımların incelendiği belirtilerek Ceylan İ N kamera içeriğinde bulunan askeriyenin koğuşlar bölgesinde yatakhaneye girip evet herkes nasıl askerlik yaptığımızı merak ediyordu, şimdi size bir şey göstereceğim diyerek içeriye girdiği ve herkesin Mavişim şarkısını söylediği aktarıldı. Ünlü sunucunun paylaştığı videonun altında da son gecemizde öyle bir birlikti bizimkisi yazdığı belirtildi. Üstlerime haber verdim. İddianamede Murat Ceylan İ N alınan savunmasına da yer verildi. İfadesinde bahsi geçen videoyu kedisinin paylaşmadığını savunan Ceylan olay akşamı karşı koğuştaki askerlerin kendisine sürpriz hazırladıklarını, ismini hatırlamadığı bir arkadaşının kamerayı eline verdiğini ve televizyondaki gibi giriş yapmasını istemesi üzerine isteğini yerine getirip içeri girdiğini, herkesin pijamalarını giymiş olduğunu ve yüzlerini boyadıklarını anlattı. Videodan sonra üstlerine haber verdiğini savunan Ceylan televizyon dünyasında taşınmasından dolayı asker arkadaşlarının sürekli kendisiyle fotoğraf çekilmek istediğini söyledi. Askeriyeye giriş yaparken üstünün arandığını da belirten Ceylan'ı kışlaya sadece tuşlu telefonla girdiğini, kameralı telefon sokmadığını da savundu. Savcılık savunmasına itibar etmedi. İddianamede şüpheli Murat Ceylan İ N her ne kadar videoyu kendisinin paylaşmadığını ve kimin paylaştığını hatırlamadığını söylese de söz konusu paylaşımın yapıldığı videonun sosyal medyadan silindiği dosyada bulunan C D'de videonun bulunduğu ve şüphelinin rica üzerine çektiğini söylese de video içeriğinde şüphelinin herkes nasıl askerlik yaptığımızı merak ediyordu diyerek kendisinin videoyu çektiği dile getirildi iddianamede. Şüpheli Ceylan İ N yasak olan kameralı telefonu askeriyeye sokarak kullandığı ve sosyal medya üzerinden yukarıdaki paylaşımları yaparak üzerine atılan emre itaatsizlikte ısrar suçunu işlediğine dair yeterli şüphenin bulunduğu kaydedildi. Mahkemeye de ifade verdi. Ünlü sunucu Erzincan Asliye Ceza Mahkemesi N D E açılan dava kapsamında savunmasını yapması için İstanbul Adliyesi N D E ifade vermeye çağrıldı. Ceylan İ N ifadesi Erzincan Mahkemesi'nin talimatıyla İstanbul Asliye Ceza Mahkemesi N D E alındı. İstanbul'daki mahkeme Ceylan İ N ifadesini yargılamayı yapan Erzincan Mahkemesi'ne gönderecek. Fatih Ulaş Sabah. Bu tarz haberlerin devamı için T V H B R'ye abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.